Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle yine Brawl Stars'a gelen kutu eventiyle devam ediyoruz. Bugün gördüğünüz gibi bir tanesini dün beleş açmıştık. Şu an 9'da 12. Ben çünkü bütün bugünkü 4 taneyi de topladım modlardan. Bugün şöyle görevlere geldiğimiz zaman böyle 4 tane, toplamda 4 tane token veren görev var. Bugün bu görevleri yapacağız. Bu arada hala o mücadele gelmedi ama ödülü 15 tane token ve en sonunda bir tane mega kutuymuş. Onu öğrendim. Zaten bu bölüm full maçla geçeceği için ben Mortis'le 8 kez tekrar oyun yapacağım. Olmadı ilk 4'ü birlikte yaparız. Eğer maçlar hızlı biterse. Ama maçlar yavaş biterse, maçlar hızlı biterse hepsini birlikte yaparız. Şimdi ilk maçla başlayalım. Tabii ki de en yüksek kupa karakterim olduğu için yaklaşık 600 kupa, karşıya aşırı güçlü elemanlar gelecek. Benim hiç Mortis oynadım. Ben hiç videodayken Mortis oynamış mıydım lan? Hiç hatırlamıyorum, biliyor musun? Ama kesin en az bir kere oynamışımdır ya. İnternet, hayır hayır hayır. Videoda olmaz internet. O bizim Dynamike çok iyi oynuyor be. Hayal be koçum. Bizim Dynamike mükemmel oynuyor. Ya! Ya şu topla ulti attım. Ne? Ultiyle topu attım. Evet, şimdi doğru oldu. Yok ya, kesin yenileceğiz ki. Onu yeme he. Ben niye Mortis oynuyorum ki? Siz benim hiç Mortis oynamamı görmemiştiniz hiç. Tamam, attım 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 attım. Bam. Tutmazsanız öyle olur lanet olasılar. Tamam ya, bizimkiler işlerinden geçti elemanlar. Tamam, bunu da ben kestim. Attık. Değil mi? Güzel. Kazandık lan. <laughs> Hiç beklemiyordum, biliyor musunuz mu? Harbiden hiç beklemiyordum. Bence de tekrar oynamak. Bir yandan çünkü Mortis'in ustalığını altın 1 yapmaya çalışıyorum. Bayağıdır gümüş 3'te kaldım. Altın 1 yapayım da kurtulayım demeyeceğim. Çünkü altın 3'e kadar kasmak istiyorum.
Tamam, en azından Lou'yu kestim. O da bir başarıdır. Bunu yapamayanlar da var, değil mi? Aga orada Gale bana verse vallahi atmıştık ya. Allah kahretmeye. Çok fena dondurdu bunu. Oğlum bizim Gale maşallah şaheser yaratıyor. Yes, attı. Allah kahretsin, ben niye saldırdım ki şimdi yanında olan bir Piper'a? Hayır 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 hayır. Mortis'le defans yapmak hiç sevmediğim bir şey. Hayır. Tamam, tuttular. Elim patladı. Ama olsun. Ben Shelly'yi kestim. Ama Gale de biraz yardım etti. Beni kesmekle uğraşmadı bile Shelly. Uğraşmazsanız böyle olur aslan. Hayır, kayıyorum. Kayık abi, atardım bu arada ama o şey ulti attı ya. Bizim Shelly'nin ultiye bak, bir adamlarınkine bak. Bizim Shelly'nin herhalde Squad Buster şeysi de yok. Maşallah. Ne diyeyim? Şimdi defans yapsak alıyoruz. Aa, dur lan, harbiden defans yapsak, defans yapalım o zaman. Niye yapmıyoruz oğlum? Güzel. Tamam. Yıldız oyuncu olmuşum bu. Ben Mortis oynarken sık rastlanmayan bir şey. Oy, beni beğendi. Wow. Ama olmadı bugün. Ya zaten bugün 3 tane token alsam benim için yeter. Şu amacım zaten mega kutuyu açmak. Sonuncu token. Ya abi bu arada ben mega kutuları sadece video içinde açacağım. Yani video dışı hiç açmayacağım, biriktireceğim. Bugün de zaten İlk videom, ilk kendi emeğimizle kutumuzu açacağız. Önceki bedava gelmişti. Bunu ilk defa kutuyla açacağız. Bir de ya inşallah içinden kostüm çıkar. Ben ya kostüme razıyım usta. Karakter de güzel ama ben kostüme bir tık daha razıyım. Hele hiperşarj kostümü çıkarsa zaten onu yemedik. Allah kahretmeyin, ben nasıl düştüm o oyunlara. Öldüm ki. Ölmedim. Gol yemedik. İntihar ettim. Aha hadi. Ah be. Rico'yu da öldürememiş ki. Hayır. Hayır. Şu an kendimden nefret ediyorum. Nasıl yedim onu ben? Ben hatalarımı telafi ederim. Hatalarımı telafi ederim usta ben. Piper oyna, Piper aynen Piper. Piper ne zamandan beri şeye dönüştü arkadaşlar? Ben bilmiyordum da. Piper galiba geçen gün Shelly'e dönüşmüş. Öyle bir haber aldım. Hı, evet gol mü? Al sana gol aynen. Ben orada bildiğim mermiye kafa attım. Ben gol atmasam berabere kalamazdık. <laughs> O her yerde olan kendi pay çıkarmaya alan arkadaş tipi gibi. Hadi atarsın. Yes, işte bu. Boy with Fox 2. Birincisi mezarda, ikincisi kazıkta. Bence şu anki ekibim güzel ya. Arkadaşlarım şu anda oynayamıyorum. Keşke onlarla oynayabilsem. Neyse. Oha. Harpy Melody ve Elmas Mortis. Kostümü kötüymüş. Ondan sonradan fark ettim Mortis'i. Başta Mega Mortis sandım. Sonra Gala Mortis olduğunu. Hayır, yemeyelim onu. Komik Leon. Bence de komik. Bana mı sıkıyor lan? Her neyse.
Allah kahretmiyor, dur. Dur. Orada. Durup Shelly'e saldırmak da yürek ister lan. Tamam bak. Atalım. Atamadık. O sesi çıkarttım. Ben maçtan sonra kendim oynayayım yoksa çok zor sürecek bu video. Uzun video kötü video demek. Ama bak bak bak, beni keseceğim diye uğraştı, öldü. Beni kesmeye çalışan mezarda demek bu. Aslında öyle bir şey yok. Beni kesmeye çalışan bir dibime giren Spike varsa bir şey yapamam. Hayır. Hayır Gale yeme. Heh. Tamam. Gale'a bir tık sinirlenmiş olabilirim başta. Allah kahretmiyor. Öldüm ya. Hadi Shelly. Lan atsanıza be. Benim gerçek normalde video dışındayken abi ben Mortis'i bıraksam mı ya? Yedik ki net yedik oğlum. Heh, tamam yemedik yani. 10 tutabildi şeyi. Aynen internet de bana düşman. Aman salın ya. Neyse ben diğer maçları kendim yapayım yoksa ben böyle çok sinirleneceğim. Arkadaşlar ben başka bir karakterle oynamaya karar verdim bu arada. Şu an 4'ü bitti. Şu an son bir değil mi? Aynen. Son bir, sonra beleş kutu alıyoruz. Hızlı bitsin diye maçlar düşük bir şey alacağım. Onu söyleyeyim şimdiden. Frank almaya karar verdim. Hemen ben maçı bitirip İlk maçın ilk golünü attık. İlk maç bitti. Direkt bastım tekrar oynamaya. Son maçı birlikte yapalım o zaman. Zaten Frank'le oynadığın zaman eğer yanınıza iyi oynayan adamlar gelirse yaklaşık 30 saniyede bile bitirme şansınız var. Ama yaklaşık bir dakikada bitiyor. 30 saniye baya baya usta oyuncular gerekiyor. Edgar falan alacaksın yanına. Yine yanımıza Berry geldi bu arada.
Hop, hop abi görüyorsunuz yani. Hatta bir usta gibi oynuyorum. Şimdi sen 20 saniye bitti ve gol attık bile. Hayır internet yapma bana bunu. Bak son maç. Son gol. Yapma. Bak internet. Ya be bütün suç internetin ya. Vallahi atardık oradan biz o golü. İnterneti kınamayacak ya. Tamam çok güzel. Üçünü de öldürdüm. Allah kahretmeyin. Lan Allah'ım taktik yapacağım derken. Bu ne bu ne bu ne bu ne ya bu ne bu ne? Ne yapabilirdim o köşede minnacık köşede. Evet son maç yine oyun beni krize sokacak. Bir de son gol. Son maçın ilk golü olsa hani gol atmamış olsak tamam diyeceğim. Sinirlenmeyeceğim de. Hı. Hı. Ama bir ulti atamıyorum ya. Şaka gibi bir ulti atamıyorum. Aksım yok bu arada. Blue onu tut. Blue. Blue. Ne oluyor şaka gibi. Şaka gibi ama atamadık. Sen şu Gale'dan gına geldi bana. Golü de o attı. Beni en gıcık eden de o. Hı, attım bak şu an. Attım. Attım. Tam öldü. Lütfen at beni. <laughs> Delireceğim. Yemin ederim delireceğim ya. Aynen işe yaradı mı? Abi tek yapmamız gereken oyunun başından beri şuydu ya. Bu. Ne oldu Gale? Sen de ultinde bir boka yaramadı. Neyse tamam sakinleşeceğim. Şimdi ben de tekrar oyuna daha mı yapmam gerekiyor? Kahretmeye bir... Lan benim bir kez daha tekrar oyuna yapmam gerekiyordu. Unutmuşum. Neyse bir dakika. Arkadaşlar son maçın ilk golünü attım. Şimdi ikinci gol de muhtemelen hızlı gelir. Çünkü bunlar gerçekten biraz kolay oynuyor. Yalan söyleyeyim.
Kolay oynuyor dedim ya, hemen oyun. Hadi bir de gol yiyelim. Şampiyonlar Ligi gibi. Ben kaydı kapat. Arkadaşlar yemin ederim. Kaydı orada açmasaydım yemin ederim kazanacaktık ya. Vallahi kazanırdık ya. İnanıyorum ben. Emin değilim ama inanıyorum. Çünkü yemin ederim kaydı açınca bir şey oldu ya. Kaydı açmadan önce adamlar vallahi kötü oynuyordu. Biz de mükemmel oynuyorduk. En azından heal basabiliyor bizimkiler. Öyle bir yetenekleri varmış. Şaşırdım. Evet. Hadi atın hadi hadi atın hadi hadi. Hadi boş yapmayın, atın hadi. Ultim dolmuyor. Ultimi doldurun. Çok güzel, çok güzel öldürdüm Fang'i. Hadi bak hadi. Lan bana versene işte, bana ver bana. At. Oh be, şükür, yemin ederim şükür yani. Defolun gidin bu takımdakiler. Tamam hadi. Geldim mi kutu? Geldi. Açıyorum. Aç dedim dur. Geldi. Şimdi bak tutamıyorum. Bir kez zıpladı. İki zıpladı. Üç zıpladı. Sağ gözden dokundum. 3 mü? Neyse 9 elmas verdi. Lan 3 yazdı. 3 3. Neyse 2 onda 2 yaptık. Şu mücadele de bir gelmedi ha. Poco Reis diyor ki müziğin gücünü hisset. Tamam abicim. Bugün ilk kez kendi jetonlarla mega kutu açtık. Yani bilmiyorum. Bir tık boş çıktı hissediyorum ama 9 elmas çıktığı için de bir yandan da seviniyorum. Çünkü 9 elmas bence gayet iyi bir rakam. Neyse videoyu kapatalım artık. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın muhtemelen videosu gelmez. Yani yarın başka bir video planlıyorum kafamda. Çünkü yarın eğer mücadele gelmezse yine kutu açma videosu gelmeyecek. Söylüyorum ama ben kutu açabildiğim her gün videosunu çekeceğim. Neyse sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.